Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Balık Burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Balık olan arkadaşlarım. 4-10 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Balık Burcum. Herkes izleyebilir tabii ki, beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktiftir. Bunu özellikle her videoda duyuruyorum. Çünkü oradan gelen destekler, bazıları süper teşekkürden gönderiyor. Bazıları benim şahsi IBAN'ıma gönderiyor, bana gönderiyor. Gelen desteklerin bir kuruşuna dahi dokunmadan ben hayvanların mama ihtiyacını, yaş mama, kuru mama, ev, veteriner bütün ihtiyaçlarını karşılıyorum. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz de gerçek olsun diyorum arkadaşlar. Evet, kolektife bir bakımdır Balık Burcum. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altındaki açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsin arkadaşım. Kanalımızda haftalık burç ve kahve, burçlara özel kahve ve tarot bakımlarımız mevcuttur. Ayrıca aklımdaki kişi bakımlarımız da mevcut. Aklımdaki kişi bakımları kolektifte zamansız zamana niyetli. Yani istediğiniz zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım Balık Burcu. Beğenenlere şifa olsun, niyetiniz niyetim olsun. Bakalım bize ne verecek. Emeklerime karşılık arkadaşlar destek olmak için beğeni atarsanız beni de daha çok video çekme konusunda aşka getirmiş olursunuz. Desteklerinizi de görmüş olurum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşım burada iki yol var. İki yol ya da iki kişi. Şimdi üstteki yıldız iki kişinin de sana doğru yönünün dönük olduğunu gösteriyor. Tercihi sen yapıyorsun Balık Burcu'm. Neden? Çünkü burada diyor ki aslında yoluna tamamen yatmış olan yani kişinin duruşundan, yani keşke gösterebilsem, şu yolun dibine bakın arkadaşlar. Böyle boylu boyunca yatıyor. Yani duruşundan çapkın bir karakter ya da zor bir karakter, böyle asi bir karakter olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi bir kişi böyle iki yolun önüne de yatmış. Yani bir kişiye karşı niyetiniz olabilir ama diğer kişi güzel laf yapan ağzıyla sizi biraz etkisi altına almış olabilir. Ama çapkın, ama zor, ama ters bir karakter diyor. Şimdi önünüzde iki yol var. Evet, 3 badire atlatıyorsunuz ya da 3 zamandan geçeceksiniz. Sonrasında bir tercih yapacaksınız. Bu tercihte gönül bağınız olan kişiyi seçeceksiniz. Belki de aşık olduğunuz kişi zor bir karakter. Belki de onu seçeceksiniz ama bir gönül bağınız var olarak gözüküyor arkadaşlar.
Balık burcum güzel bir kağıdın evrağın var ama uçan bir kuş kanat çırpıyor böyle gerçekten pırıl pırıl ve altta bir horoz, bir dileğin gerçekleşiyor. Bir mucize arkadaşım. Hiç ummadığın bir anda gelebilir bu haber. Seni toparlayabilir manevi olarak. Çünkü altta yanan bir mum, böyle kalben istediğin bir şey gerçekleşiyor. Ve burada bir kadın var arkadaşım. Hani seninle alakalı bir şeyler yapmak isteyen ama eli kolu bağlı olan bir kadın. Bu kişiyle paylaşacaksın dileğini. Niyetini, isteğini bu kişiyle paylaşacaksın arkadaşım. Balık burcum birazcık kafan karışık. Kah diyorsun evet inanıyorum, kah diyorsun hayır inanmıyorum. Böyle ikilemde olduğun bir konu var. Karşı tarafı sorguladığın bir durumun içinden geçiyor olabilirsin. Karşı tarafın elinde bir kalp, görebilecek misiniz bilmiyorum şu yolun içinde. Elindeki kalp de aydınlık, temiz, beyaz olarak çıkmış. Yani niyeti temiz, niyeti dürüst ya da söyledikleri doğru, dürüst bir şekilde karşına çıkacak bu kişi arkadaşım. Tabii işin sonu yine sana bağlanıyor. Hani tercih edip etmemek arasında kalabilirsin ama kafa karışıklığından bir an önce kurtulman lazım. Çünkü bu kafa karışıklığı seni sürekli bilinmezliğin içine sokar arkadaşım. Devam ettiğimde balıklar şuraya bakar mısınız? Çok güzel bir alyans, tek taş, hatta alyans da değil, tek taş bir yüzük. Tek taş bir yüzük bir kişiden gelebilir bu teklif. Sırtında saklıyor. Yani aslında ilişki içinde kişinin ciddiyetini de gösterir bu. Henüz teklifi gerçekleştirmemiş bile olsa kişinin ciddi niyetini gösterir. Sırtında yani zihninde bu düşünce var. Bununla alakalı eylemin de olabileceğini gösterir arkadaşım. Bu konuda bir mutluluk yaşayacaksın diyebilirim. Saçını tepeden bağlamış bir kadın karakter biraz böyle enerjinizi emiyor arkadaşlar. Negatif konuşuyor olabilir, negatif düşünüyor olabilir. Aslında siz böyle emek emek bir şeyleri toparlıyorsunuz. O kişinin enerjisini de alıyor olabilirsiniz, negatif enerjisini. Bu kişiden biraz uzak durun. Sık sık evinize, hanenize girip çıkan bir karakter olarak gözüküyor. Fincanın içine baktığımda aslında aydınlık bir süreçtesin diyor arkadaşım. Çok çok uzun vadeler değil ama yakın vade içerisinde böyle bir göz aydınlığı yaşayacaksın. Üzerinde hissettiğin sıkıntıdan da arınacaksın diyor arkadaşım. Peki sevgili balıklar, bakalım tabağımız sizin için ne verecek? Haydi bakalım. Beğeni atan arkadaşlarımın niyetine bir dileklerinizi tutun. Balık burcum, bir bakalım bize ne verecek? Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Dileğin, muradın gerçekleşecek olarak verdi. Hem de şurada kocaman bir. Bakın ucu bir, alt bir tarafı bir, bir tarafı kalp. Kalben ya da aşk hayatınla alakalı bir dilek tuttuysan arkadaşım, evet bir vade içerisinde o kalp toparlanıyor. Şöyle ışık vurdukça daha net görüyorum.
İlişkiyle alakalı gelgitlerinden ve acabalarından kurtulacaksın diyor. Şurada bir kaplumbağa çıkmış. Boylu boyunca yavaş giden bir iştir bu. Olması beklenen ama süreci uzayan bir iş. Gelen bir kişi var. Haneye gelen ya da size gelen, sizi arayacak olan bir kişi var. Bu kişiden bir haber alacaksın arkadaşım. Ve böyle ellerinle emek verdiğin bir şey. Yani belki alanını okudun, belki bölümünü okudun, belki emek verdin, çalıştın, sertifika aldın gibi emek verdiğin bir konuda kafana bir taç takılıyor arkadaşım. Bu taç da senin zaferini gösteriyor. Üstünde de bir ağaç, köklü bir zafer olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet Balık burcu. Şurada bir melek silüeti çıkmış. Bakar mısınız? Şöyle bir kişinin duasını alıyor olabilirsiniz. Bir kişi sürekli arkanızdan dua ediyor olabilir. Biraz orta yaşın üstü bir kişi bu. Yüksek ihtimalle de bir kadındır diye düşünüyorum, hissediyorum. O kişiden aldığınız dualarla da önünüzdeki yolunuzdaki engeller kalkacak arkadaşlar. Çalıştığın ortam biraz böyle kalabalık ortam, 4-5 kişilik bir ortamda 2 kişi senden yana ama diğer kişiler birazcık sana karşı rakip, karşında duruyorlar çünkü. Karşılıklı bir tartışma ya da atışma durumu olabilir. Biraz hırslı insanlar, bu tartışmaya girmemen senin için daha iyi olacak. Etraf aydınlık, evet uzun bir tartışma olmayacak ama senin kendini anlatma çaban gereksiz bir çaba, tamamen seni yoracak. Söylemek istediğin tek seferde söyle ve kendini yorma, oradan uzaklaş arkadaşım. Hatta bu kişilerden birinin isminin içinde, isminin ya da soy isminin içinde bir S harfi olabilir arkadaşlar. Şurada bakar mısınız? Kollarınızı kaldırmışsınız bir konuyla alakalı böyle bir zafer kutluyorsunuz. Zafer çığlıkları atıyorsunuz. Sanki bir şeye çok seviniyorsunuz. Böyle evet işte oldu der gibi. Bu mutluluğunuz da yakın vadede gerçekleşecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Fincanınızın ucunda zaten yakın vadede bu mutluluğu yaşayacaksınız diyor sevgili balıklar. Evet, şimdi balık burcum, aklımızdaki kişiyi düşünüyoruz. O kişinin ismini 3 kere söyleyebilirsiniz. Yüzünü hatırlayabilirsiniz. Onun enerjisine girmemiz lazım. Ve soracağız bakalım iletişim ne zaman kuracakmış? Bize bir zaman versin diyeceğiz. Emeğime saygı duyup beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum arkadaşlar. Bütün beğeni atan arkadaşlarımın niyetine aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize bir zaman versin diyorum arkadaşlar.
Şöyle bir ışığa döndüreyim. 4 rakamı vermiş arkadaşım direkt olarak. Hatta şöyle gösterirsem belki görebilirsiniz. Şöyle bir 4 rakamı. 4 gün, 4 saat, dörtlü bir tarih içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor sevgili balıklar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.